Herkese merhaba. Bu videomuzda da yaptığım ufak bir projeden bahsetmek istiyorum. Şöyle ki geçenki videomda Hepsiburada'dan ürünlerin fotoğraflarını vesaire çekmiştik, belli bir detaylarını. Şimdi de Hepsiburada'nın tamamını nasıl çekebiliriz diye düşündüm aslında. Böyle bir video hazırlamaya karar verdim ama kodları paylaşıp paylaşmamakta biraz kararsızım. O yüzden sadece nasıl çalıştığıyla alakalı oluşturduğum fonksiyonu çalıştıracağım. Şöyle hemen bir Hepsiburada'ya gidelim. Mesela Hepsiburada'ya geldik. Peki kodumuz nasıl çalışıyor? Yani bütün siteyi çekiyoruz derken nasıl? Mesela burada ev, yaşam, kırtasiye, moda, elektronik var. Elektronikte TV, görüntü, sese geldim. Burada gördüğünüz gibi aşağıda ürünlerimiz var. O ürünlerin de 50 sayfayla 50 sayfaya kadar ürünler var. İşte burada bunlar var. Otobahçe var. Yani bir sürü aslında ürün var. Bahçeye geliyorum mesela. Bahçede ürünler var. Burada yaptığımız şey de sadece siz buradaki kategorilere gelip bir tanesine girdiğiniz zaman, mesela televizyona girdiğiniz zaman ilk sayfadan itibaren başlayarak buradan linki alıyoruz. Linki aldıktan sonra tek yaptığımız bu. Sayfanın kaç sayfa veri çekmek istediğimizi gireceğiz burada. Tamamı 50 sayfaydı. Ben diyelim 3 sayfa çekmek istiyorum veya 50 sayfa çekmek istiyorum. 50 sayfa ve ondan sonra sayfanın linkini ve bunu Excel formatında kaydedeceğimiz için dosyamızın adını gireceğiz. Bir çalıştıralım. Bizden ilk olarak kaç sayfa veri çekmek istediğimizi söylüyor. Biz buradan kaç sayfa çekmek istiyoruz? Ben 50 tane de çekebilirsiniz. Ben 2 tane diyeceğim. Video çok uzun sürmesin diye. Ardından sayfanın linkini girin diyor. Ben zaten burada televizyon ürünlerinin hepsini çekmek istediğim için burayı kopyaladım, yapıştırdım. Sonradan kaydedeceğimiz dosyanın adını diyor. TV hepsiburada diyeyim. Hepsiburada. Yani şu an burada mesela hepsiburada ama Excel'e nasıl kaydedecek? Hani onların hepsi zaten üstteki kodlarda var. Ben kodları şu an paylaşmayı düşünmüyorum. Belki ileride yani yasa olarak sorun olur mu olmaz mı onu bilmediğim için paylaşmayacağım şu an. Verileri nasıl kaydedeceğimizin de dosya adını girdik burada. TV hepsiburada diye. Buna da tamam dedim. Şu an veri çekme işlemi başladı. Ve verileri çekiyor şu an. Peki hangi verileri alıyoruz biz buradan? O da önemli tabii. Geldim buraya. Mesela buradaki ürüne tıkladım. Buradaki üründen ürünün adını, markasını, şu orijinal fiyatını alıyoruz. İndirimli fiyatını alıyoruz. Sepetteki indirimini alıyoruz. Sonra buradaki %24 indirim diyor ya, ilk indirim normal. Onu alıyoruz. Sonra sepetteki indirim varsa onu alıyoruz. Ürünün fotoğrafını alıyoruz. Ürünün linkini kaydediyoruz. Ürünün puanını ve değerlendirme, kaç tane değerlendirme olduysa onu kaydediyoruz. Yaptığımız bütün işlem bu. Şu an veri alma işlemi bitti.
Bir sıkıntı var mı bakalım. Biz şu an sadece iki tane sayfada çektik. Herhangi bir sıkıntı yok. Masa üstüne geliyorum. Ürünümü ne olarak kaydetmiştim ben? Ne olarak onu hatırlayamadım. Geliyorum buraya. Verileri kaydedeyim. TV hepsi buradaymış. Geldim masa üstüne. TV hepsi buradaya tıkladım. Excel formatında bana ürünün adını, ürünün fotoğrafını, linkini, markasını vesaire işte sırayla kaydetti. Şimdi güzel yanı ne peki buranın? İstediğiniz linki vererek hepsini çekebilirsiniz burada. Bu şekilde bir veri seti oluşturabilirsiniz. Bu videomda kısaca kodun nasıl çalıştığını anlattım. Yani kodu çalışmasını anlattım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.